Canlarım selam. Ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Bilgi sarmal çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen testimiz ekranda. Birinci sorumuz karşımızda. Uygun koşullarda tanımlı f fonksiyonu için fonksiyonun grafiğinin y eşittir x'e göre simetrisi nedir? Arkadaşlar y eşittir x'e göre simetri al demek onun ters fonksiyonunu bul demektir. Hemen tersini bulalım. Y eşittir. Buradan iki üzeri x artı üç eksi dört. Eksi dördü karşıya attım. Y artı dört eşittir iki üzeri x artı üç. Logaritma o zaman ne gelecek? iki tabanında y artı dört eşittir x artı üç. Artı üçü karşıya eksi üç olarak gönderdim. Ve burası logaritma iki tabanında y artı dört geldi eşittir x. Arkadaşlar x gördüğümüz yere ne yapacağız? Ters fonksiyon yazacağız. Yazarsak o zaman buradan çıkan sonuç şu. Eksi üç artı logaritma iki tabanında x artı dört olur. Eşittir f eksi bir x, yani iki tabanında x artı dört eksi üç. Doğru cevap A şıkkı. Geçtik bir sonraki sorumuza. F bileşke g eksi bir dört. Burasını nasıl yazarız? F bileşke g eksi bir dördü soruyor. Arkadaşlar ben g eksi bir dördü ters fonksiyon almadan yapacağım. K dersem bunu içeri diğerini dışarı atarsak G K eşittir buradan dört gelir. Peki ben buraya K yazdım. Buraya K yazdım. Bunun sonucu dörtmüş. O zaman logaritma iki tabanında k eksi altı artı üç eşittir dört. Attım karşıya, burası bir oldu. Logaritma iki tabanında k eksi altı, ikiyi karşıya gönderdim. K eksi altı eşittir iki. K buradan ne geldi? sekiz. Bak g eksi bir dördün sonucu k'ydı. K'yı kaç buldun? sekiz. F sekizi soruyor. F sekizde o zaman yazarsak yerine logaritma yedi tabanında sekiz artı bir kırk dokuz. kırk dokuz yedinin karesidir. Logaritma yedi tabanında yedi üzeri iki. ikiyi de başa sallarsak doğru cevap D şıkkı. Geçtim üçüncü soruma. Ters fonksiyonunu bul. Aynı mantık, ben buna y diyeceğim. O zaman beş üzeri x eksi bir eşittir beş üzeri x çarpı y, direkt içler dışlar artı iki tane y. beş üzeri x'leri bir tarafa toplarsam beş üzeri x eksi beş üzeri x çarpı y eşittir iki y artı bir gelir. beş üzeri x parantezini alırsam burası bir eksi y eşittir iki y artı bir. O zaman beş üzeri x buradan ne gelir? iki y artı bir bölü bir eksi y geldi. O zaman beş üzeri x eşittir iki y artı bir bölü bir eksi y ise x buradan ne gelir? Logaritma beş tabanında iki y artı bir bölü bir eksi y gelir. O zaman burada bu fonksiyonun tersi olur. Diğeri ise normale döner. Yani iki x artı bir bölü bir eksi x gelir. Doğru cevabım ne şıkkı oluyor? B D şıkkım evet beş tabanında iki x artı bir, bir eksi x. Doğru cevap D şıkkı. Zor bir soruymuş. Geçtik dördüncü sorumuza. G bileşke fx buysa fx nedir? Hemen yazalım. G bileşke fx neye eşitmiş canlarım? Tabii ki x artı üçe eşitmiş. Arkadaşlar hemen fx yerine şunu yazacağız. Logaritma iki tabanında x eşittir x artı üç. Şimdi bir hatırlatma yapalım. Diyelim ki elimizde diyelim ki fx var. Bu da üç x. Biz fx'i bulurken hatırlıyorsanız şu fonksiyonun tersini alıp yerine yazıyorduk. Yani bunun tersi ne mesela? X bölü iki. Tersini yazarsan hemen fx olur. O zaman sen buranın tersi onu önce bulacaksın. Logaritma iki tabanında x'in tersini bulurken x eşittir buradan ne gelir? iki üzeri y. Bunun tersi demek ki buymuş. O zaman x gördüğün yere iki üzeri x yazarsan bak x gördüğün yere iki üzeri x, yani bu fonksiyonun bak tersi ne o? iki üzeri x yazarsak burası direkt x olur. O zaman cevap x yerine iki üzeri x yazarsam iki üzeri x artı üç geldi. Doğru cevap B şıkkı. Unutmayın. Tekrar söylüyorum. Diyelim ki sizin elinizde f üç x artı bir var. Bu x'e eşit. Fx'i bulmak için x yerine x eksi bir bölü üç yazılır. Onun ters fonksiyonu yazılır. Geçtim beşinci soruma. Evet arkadaşlar geçtik beşinci sorumuza. Fx eşittir iki üzeri x artı bir, f bileşke gx de x artı beş. Gx nedir? Arkadaşlar biz burayı önce bir düzenleyelim. F bileşke gx eşittir x artı beş şeklinde yazdık. Peki burada farkındaysanız f bileşke gx'i bulursak x gördüğümüz yere gx yazarsak burası iki üzeri gx artı bir geldi. Bu artı bir yukarıda. Önce ona bir dikkat edelim. O zaman burası neye eşitmiş? iki üzeri gx artı birmiş eşittir x artı beş. Benden gx'i yalnız bırakmamı istiyor. O zaman bu taban karşıya taban olarak geçer. Yani gx artı bir eşittir logaritma iki tabanında x artı beş olur ve artı bir karşıya eksi bir olarak geçerse gx buradan ne gelir? Logaritma iki tabanında x artı beş eksi bir çıkar. Yani doğru cevap C şıkkı olur. Geçtim bir sonraki soruma. F e x e üzeri x eşittir kök x artı bir olduğuna göre f eksi bir üç nedir? Basit bir soru. Bunu içeri bunu dışarı atarsam f eksi bir buradan kök x artı bir ne olacak? E üzeri x olacak. E peki canlarım buranın üç olmasını istiyorum. Buranın üç olması için x yerine dört yazacağım. Çünkü x yerine dört yazarsam buraya iki diye çıkar artı bir olur. F eksi bir üçü bulursun. X yerine dört yazarsan da cevap e üzeri dört. Doğru cevap C şıkkı.
Geçtik yedinci sorumuza. Fx eşittir logaritma x tabandaki fonksiyon için f dört üzeri a f eksi bir bir bölü üç eşittir altı eşitliğini sağlayan a değeri kaçtır? Şimdi nasıl bir yol izleyeceğiz? Tabii ki şöyle yapacağız. Önce f dört üzeri a'yı bir bulalım. F dört üzeri a. X yerine dört üzeri a yazarsak burası dört üzeri a demeyelim de direkt iki üzeri iki a diyelim. iki üzeri bir. bir başa geldi. iki a başa geldi. Burası bir bölü iki a oldu. Şuranın sonucu bir bölü iki a çarpı f eksi bir bir bölü üç eşittir altı. Canlarım hemen ters fonksiyonu bulalım. X değil y yazıyorduk. Burası logaritma x tabanında iki. Bunu karşıya gönderirsem x üzeri y eşittir. Buradan iki gelir. Peki neye dikkatimizi çekecek? Biz x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. O zaman x buradan ne gelir? Tabii ki iki üzeri bir bölü y gelir. Yani ifadem şu oldu. F eksi bir x dediğim ifade iki üzeri bir bölü x geldi. Peki f eksi bir bir bölü üçü sorduğu için iki üzeri bir bölü bir bölü üçten yani iki üzeri üç buranın sonucu sekiz geldi. bir bölü iki a eşittir. Ben bunu karşıya gönderirsem altı bölü sekiz olur. iki a eşittir sekiz bölü altı. Yani a buradan dört bölü altı. O da iki bölü üç çıkar. Doğru cevap D şıkkıdır. Güzel bir soru. Basit gibi duruyor ama basit değil aslında. Geçtik bir sonraki sorumuza. F çarpı G bir sekizmiş. F artı G iki de yirmiymiş. F eksi G bir en az kaç olur diyor. Tamam. Şimdi hemen yazalım. F bir çarpı G bir demek burası. Bu neye eşit? sekize eşit. O zaman burası A çarpı B eşittir sekiz geldi mi? Geldi. Peki hemen geldim. bir yazdım çünkü A geldi. bir yazdım, B geldi. Burası ise F iki artı G iki neye eşitmiş? Tabii ki yirmi. iki yazarsam A'nın karesi artı B'nin karesi de eşittir. Ne gelecek? Buradan yirmi gelecek. Peki bizden istenen şey ne? A eksi B en az kaçtır? O zaman biz ne yapacağız? A eksi B'yi bulmaya çalışacağız. O zaman A eksi B'ye ben K dersem her iki tarafın karesini alırsam A kare eksi iki A B artı B'nin karesi eşittir K kare gelir. Yani K kare olur. E peki A ile B'nin karesinin toplamı yirmi. Şurası yirmi. Eksi iki çarpı A ile B'nin çarpımı da sekiz eşittir K kare. Burası dört eşittir K'nın karesi. K buradan bir iki gelir. K buradan bir de eksi iki gelir. E, A eksi B'ye ben K demiştim. O zaman cevap en az eksi ikidir. Güzel, hoş bir soru. Çarpanlar ayırmayla birlikte kurgulanmış hoş bir soru. Aşağıdaki eşit kollu terazi dengededir. O zaman şekilde her biri üç üzeri A artı iki gram ve her biri üç B gram olduğuna göre A'nın B türünden eşiti. Peki canlarım burada üç tane var.
üç çarpı üç üzeri a artı iki. Burası da üç b'den kaç tane var? dört, yedi, dokuz. Burası da dokuz tane. Burası yirmi yedi üzeri b gelir. Burası ise üç çarpı üç üzeri a çarpı üçün karesi olur. Peki üçün karesi dokuz. Bir üç de burada var yirmi yedi. Bu bunu götürür. O zaman üç üzeri a eşittir b ise a buradan ne gelir? Logaritma üç tabanında b gelir. Doğru cevap C şıkkıdır. Güzel, hoş bir soru. Geçtik onuncu sorumuza. Klasik bir soru. ikiyi karşıya gönderdik. O zaman burası logaritma dokuz tabanında logaritma beş tabanında x eşittir iki üzeri sıfır bir. dokuzu karşıya gönderdim. Logaritma beş tabanında x eşittir dokuz. beşi karşıya gönderdim. X eşittir buradan beş üzeri dokuz. Yani C şıkkı geldi. Geçtim on birinci soruma. Burada ne var? Logaritma dört tabanında burası x artı birin karesi eşittir a. Peki canlarım bu iki başa geldi mi? Geldi. Bunu böyle başa atarız. ikiyi başa attım. Burası logaritma dört tabanında x artı bir eşittir a geldi mi? Geldi. E bu iki buraya bölüm olarak geçti. Logaritma dört tabanında x artı bir eşittir a bölü iki. Buradan çıkan sonuç x artı bir eşittir tabii ki dört üzeri a bölü iki. Peki x artı bir eşittir. Burası ikinin karesi iki üzeri a. X buradan ne gelir? iki üzeri a eksi bir. Yani A şıkkı gelir güzel insanlar. Mevzumuz budur. Geçtik bir sonraki sorumuza. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde bunlar burada kesişmişler. A noktasında kesişmişler. Kesişme noktası aslında bunların birbirine eşitlenmesiyle bulunur. O zaman x yerine a yazarsam on iki üzeri a eşittir üç üzeri a artı bir gelir. Tamam. Buradan nasıl bir yol izleyeceğiz? Tabii ki şunu izleyeceğiz. İyi izleyin. Peki güzel insanlar, bakın burası üç üzeri a çarpı dört üzeri a'dır. Burası da üç üzeri a çarpı üçtür. üç üzeri a'lar birbirini götürür. dört üzeri a eşittir üç ise a buradan logaritma dört tabanında üçtür. Yani doğru cevap C'dir. B'yi falan kullanmadık. A'yı da bir sadece kesişme noktalarından dolayı apsisleri yerine yazdım. O yüzden kullandım. Haberiniz olsun. Peki geçtik tabii ki hangi soruya? Bir sonraki sorumuza. Burada A tabanında dört, üç tabanında A, B ise üç üzeri B nedir? Ben burada hemen şunu yazacağım. A üzeri üç eşittir dört. A üzeri üç eşittir dört. Peki A buradan ne gelir? dört üzeri bir bölü üç gelir. Neden? Her iki tarafın bir bölü üçüncü kuvvetini aldığım için. Peki burası o zaman logaritma üç tabanında dört üzeri bir bölü üç eşittir B ise B'yi karşı atarsam üç üzeri B buradan ne gelecek? dört üzeri bir bölü üç. O da üç üzeri B eşittir dördün buraya bir geliyor. Buraya da üç, yani küp kökü. dördün küp kökü, doğru cevap A şıkkı.
Geçtim on dördüncü soruma. Peki logaritma bir sıfır, logaritma bir sıfır, iki tab beş tabanında iki. Önce şuna bakalım. Burası beş üzeri c eşittir iki yapar bak. Bunu karşıya atarsam beş üzeri c. Şimdi beşin sıfırıncı kuvveti bir yapıyor. beşin sıfırıncı kuvveti. Burası sıfır oldu mu bir oluyor. Demek ki bu ifade bir, yani birden büyükse o zaman bu c sayısı ne yapacak arkadaşlar? Tabii ki sıfırdan büyük, birden de küçük olacak. Çünkü niye? beşin birinci kuvveti de beş. Yani bu ifade beş üzeri sıfır, beş üzeri c, beş üzeri bir. Yani c sayısı sıfır ile bir arasında. O zaman bunların ikisinde A sayısı sıfır, B sayısı sıfır olduğu için bunlar birbirine eşit. E, C sayısı sıfırdan büyük olduğu için bunlardan otomatikmen büyük. Cevap A şıkkı. Geldim on beş. Şimdi otuz iki beşinci kuvvet bak. otuz iki iki üzeri beş. Bu otuz dört olduğu için beşten büyük. Yani A sayısı beşten büyük. Şimdi seksen bir dördüncü kuvveti. üçün dördüncü kuvveti. O zaman B sayısı dörtten büyük. Ama bu büyüklük şöyle. dörtten büyük ama beşten de küçük. Bu da beşten büyük ama altıdan küçük. Mesela yüz bir kimden büyük? yirmi beşten büyük. Tamam mı? O zaman beşin karesinden büyük. O zaman C sayısı ikiden büyük ama üçten de küçük. O zaman en küçük sayı burada C. Sonra B, sonra da A. Yani C, B, A. Küçükten büyüğe böyle. Bu da bizim son sorumuzdu. Şimdi sahnemizi değiştirdik. Elimden geldiğince yine detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz güzel insanlar.